Evet, se- selamünaleyküm arkadaşlar. Dilimiz de dönmüyor. Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Ee, bayağı bir uzun oldu. Neredeyse yılı bulduracaktık. Arkadaşlar bu süreçte şöyle bir şeyler yaşadım. Hemen konuya gireyim. Yani çok fazla arayan oldu. Allah razı olsun. Öncelikle onlara ee, <clears throat> özür babında ee, söyleyeyim. Yani arkadaşlar şu an Dilovası'ndayım. Yük indireceğim. Daha sonrasında da buradan indirdiğim yerden saracağım. Tekrar Eskişehir'e devam edeceğim. Yani ee, video niye çekemedim? Arkadaşlar ee, iyi bir haberimiz var. Yani şöyle bir haber. Emekli olduk. Allah'a çok şükür. Yani aslında ee, video çekemeyişimin sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani engel mi değildi ama şöyle bir şey oldu. Yani benim normalde girişim bin dokuz yüz doksan birdi. Ee, ama onu çıraklık süreci olarak e, saydılar. Fakat e, ben de S G K'ya şöyle bir şey söyledim. Yani benim on sekiz yaş doksan altıda doluyordu. doksan altı ile iki bin bir arasındaki sigorta günlerim nerede? O giriş nerede? Onu bir türlü bulamadık. Neyse yani uğraştık ettik. E, askerlik ödemesini yaptık vesaire gibi derken e, emekliliğimizi gerçekleştirdik. Allah'a çok şükür. Patronumuzun da çok büyük katkısı oldu bize. E, tabii askerlik ödemesini yaparken yaklaşık yüz dört bin yedi yüz lira dört yüz seksen sekiz güne e, öyle bir hesap çıktı. Yani dört yüz seksen sekiz gün e, dört yüz seksen sekiz güne yüz dört bin yedi yüz küsür lira e, tabii ki bir ücret vardı, onu yatırdık. Sonrasında emekliliğimizi bitirdik. Emekli olduk. Ama tabii ki çalışmaya devam ediyoruz. Ee, evet arkadaşlar, yani şu an Dilovası'ndayım. Şimdi burada da e, takipçilerimizden var. Allah razı olsun. <laughs> Hemen bizi gördüler. Ben şöyle arada da onun da yani çalıştığı yer burası arkadaşlar. Yani Marmara Galvaniz'deyiz. Burası Dilovası. Ee, aynadan da şöyle görüleceği üzere arkamızda bir şase yükü var. Tır şasesi var. Dilovası'ndayız. Arkadaşlar girişimizi yapmış olalım. Ee, yükümüzü indirelim. Sonrasında devam edelim. İnşallah. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yüklememizi yaptık, çıktık ama biraz <clears throat> yani bekledik ettik. Ee, sonunda yükledik. Hayırlısıyla yolumuza çıktık. Evet, nerede kalmıştık? Emeklilik demiştik arkadaşlar. Yani ee, benim emeklilik süreci biraz ee, yani acayip oldu. Niye acayip oldu? doksan bir girişti. Benim girişi iki bin bire çekmişler. Neye istinaden o seneyi seçtiler onu da bilmiyorum. Çünkü yani ben iki bin senesinde evlendim. iki bin senesinde iki bin senesinden sağlık karnem var. İşte eşimin var. Vesaire vesaire. Yani iki bin bir ne alaka? Ben hala daha onu çözmüş değilim. Ama yani askerliği yatırdık. iki bin biri e, doksan dokuza çektik ve emekliliğimizi gerçekleştirdik. Yani olay bu şekilde. Şu anda otobandayım. Yol kapandı. Neyse yani neticesinde olayımız bitti. Emekliliğimizi emekli olduk en sonunda, çok şükür. Allah herkese nasip etsin. Ee, ama tabii bu yaşam şartlarında emekli olup da çalışmamak gibi bir lüks yok. Maalesef yani verilen para belli. Yani şu an çok zor bir süreçten geçiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Evet arkadaşlar, e, yaklaşık bir yedi sekiz ay oldu neredeyse video çekmeyeli ama ne yalan söyleyeyim, özlemişim. Yani bir türlü video çekme olayına yani geçemedim. Hani kafada e, bazı soru işaretleri olduğu zaman yani gerçekten insan tıkanıyor. Yani bir şey söylerken beş dakika öncesini unutuyor vesaire gibi. Yani benim öyle oluyor, bilmiyorum. Bu benim bireyselim. Ama şu an Allah'a çok şükür kafamız rahat oldu. En azından kafamıza takılı olan problemleri atlattık.
Ama şu bir gerçek. Eğer ki patronumuz olmasaydı Mesut Doğan, yani gerçekten benim işim zordu. Yani o parayı ödeme gibi maalesef bir durumum yoktu yani, ne yalan söyleyeyim. Gerçekten yoktu. Onun için yani bir de işin eee, şöyle bir yeri var. Ben bu adama başladığımda benim üzerimde, yani daha önceki videolarımda gerçi bahsetmiştim ama bilen bilir, bilmeyenler için, yani bir dolandırılma hikayesinden dolayı eee, bir dört beş ayrı bankadan benim haczim vardı. Onları şimdiki patronum sayesinde onları kapattık. Ondan sonrasında emekliliği işini halletti. Yani çok şükür, yani gerçekten hani bir insan eee, sevdiği işten ziyade hani hem sevdiği işi yapması hem de yani huzurlu bir yerde çalışması gerçekten çok önemli. Yani Şubat ayındayız. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Ee, yaklaşık on üç on dört ay olacak. Az kaldı. Yani buradayım. Aynı firmadayım. Çalışmış olduğum Çorum firması, Osmancık firması. Arabalarımız on dokuz plaka. Ha, Eskişehir çıkışlı çalışıyoruz tabii, o ayrı. Yani bir insan gerçekten, e, bir iş yerinde huzur olacak arkadaşlar. Huzur olduğu zaman gerçekten her şey oluyor. Yani bir şekilde oluyor. Yani şu olmaz bu olmaz dediğim her şey oldu. Yani benim gerçekten hayal gibi bir şeydi. Yani emekli oluşum işte, yani bu, e, başımdaki haciz muhabbetleri bir yandan, yani kafamda soru işaretleri üstüne soru işaretleri vardı. Vallahi çok şükür hepsinden kurtulduk. Çok şükür yani gerçekten, e, zor, zor bir süreçten geçtim. Yani, e, eğer böyle şeyler başında olan varsa Allah yardımcısı olsun. Kaçmak çare değil arkadaşlar. Bunun üzerine daha önce de bir konuşmuştuk ama yani gerçekten, e, kaçmak çare değil. Yani bir şekilde bir şekilde yani ölseniz bile bunu bir şekilde tahsil ediyorlar. O yüzden kaçmak çare değil. Bir an önce ama toplu ama taksitli bir şekilde bir şekilde kapatılırsa kafanız rahat olur.
Yol kapandı ama ne var yolda bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Körfez tarafındayım. Gördüğünüz üzere yani ufak ufak ilerliyoruz. Şimdi yarın eee, aracımızın yağ değişimi var. Onun sonrasında da yükümüzü indireceğiz. Yağ değişimini yapacağız. Sonrasında hafta tatilimize geçeceğiz. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Eskişehir Teksan Sanayi Sitesi yağ bakımına geleceğiz demiştik. Geldik. Şanzıman, diferansiyel, motor yağı, hatta motorun e, kayışı özelliğini yitirmiş. E, onları falan değiştiriyoruz. Eskişehir Duru Ağır Vasıta Otomotiv burası. E, Şuayb Usta, Fatih Usta, bunlarla e, yani Scania konusunda güvendiğimiz arkadaşlar burada. Ben de hazır durmuşken platimi falan yağladım. Yani komple filtreler, şanzıman, diferansiyel komple değiştirdik arkadaşlar. Yani bu biraz e, ağır bakım gibi bir şey oldu. Özelliğini yitiren ne varsa hepsi değişti, değiştirildi. Bu arada Scania R dört yüz motoru, anam yağ bastım. Yağ bastım. Yere yağ dökmüşler. Yağ bastık. Evet arkadaşlar. Duru ağır vasıta.
Atölye burası arkadaşlar, içerisi. Evet, yağ bakımımız bitti arkadaşlar. Şimdi istirahate çekilme vakti geldi. Şimdi bu yeni başlayan arkadaşlara e, şöyle bir tavsiyem var. Hazır bu videoyu da açmışken yedi sekiz ay sonra bir video çekimi yaptık. Yapıyoruz. Yani yapmaktayız veya neyse. Yani hani bu dorseyle kafayı birbirinden ayırırken plate'in kolu çekiliyor ya, bazen o kol çıkmaz. Niye çıkmaz? Arabadan indiğinizde arabayı stop etmeden ilk baş plate kolunu çekip ondan sonra dorsenin imdatını, yani dorse frenini kilitleyip sonrasında e, işte seviyeyi yükseltip ayakları indirip dorseyi ayırıyoruz. Yani o plate'in kolunu arabayla dorseyi birbirinden ayırırken ilk baş plate'in kolunu çekerseniz sizin için daha mantıklı olur. Hani tek başınıza dorse değiştirirken o şekilde yapmanız kafi. Eğer hala daha da indiğiniz gibi e, plate'in kolu gelmiyorsa imdatı indirip şöyle e, durduğunuz yerde tabii meyil yoksa yani o şekilde boşluğunu alarak plate'in kolunu çekmeniz lazım. Yani boşluğunu alaraktan kastım e, arabayı ileri ya da geri oynatıp yani ayağınızı gazdan çekip vitesinizi boşa alıp imdatınızı öyle indirip plate'in kolunu direkt çekerek o şekilde ayırabilirsiniz. Yani hazır bu videoda e, paylaşmışken bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Yani bunu da olmazsa e, önümüzdeki hafta çekeceğimiz videoda canlı olarak e, onu da çekimini gerçekleştireyim ki kafada soru işaretleri kalmasın. Hani böyle konuşurken e, belki anlamayabiliriz. Anlaşılması açısından göstererek videomuzu çekeriz. Bu videoda e, bu şekilde kapatayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda inşallah yani ara vermemeye çalışacağım.
Yani e, şimdiden yedi sekiz ay ara verdiğim için herkesten yani acizane özür diliyorum. Yani gerçekten bayağı bir ara verdim. Bizim videolarımız biliyorsunuz bilgilendirme videoları. Yani iki bin yirmiden bu yana video çekiyoruz. Hani bu kadar ara hiç vermemiştim. Şu an dorse yok. Araba çok fazla sarsıyor. Kafayla gidiyorum eve. Dorseyi yükseleceğim fabrikanın bahçesinde izin aldım. Oraya bırakmıştım. Şöyle sağa doğru kayalım. Yani bundan sonra inşallah videolara çok fazla ara vermemeye gayret edeceğim arkadaşlar. Kafamız artık rahat. Yani Allah'a çok şükür. Ee, kafamda başka ne vardı? Heh. Hem askerlik arkadaşım hem e, mahalle arkadaşım olan Orhan'a ve kızına buradan çok çok sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Yani çok ayıp ettim arkadaşlar gerçekten. Ee, çekemedim. Kafam doluydu. Rahatlamasını istedim açıkçası biraz da. O yüzden bu saatten sonra inşallah videolarımıza devam ederiz. Buradan bütün takipçilerimize, yeni izleyecek olan arkadaşlara, herkese bol bol selam. Aklıma gelen gelmeyen kim varsa ee, tekrar tekrar kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yani gerçekten ee, zordu. Zor bir süreç atlattım. O yüzden mazur görün. İnşallah bundan sonra devam ederiz. Devamını getiririz diyorum. Ve şimdilik Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Herkesin işi gücü rast gelsin. Videomuza burada son veriyoruz. İstirahatimize gidiyoruz. Bir dahaki hafta görüşmek üzere.